Gecenin geç saatleri. Cumhurbaşkanı ve eşi yataklarından kaldırılıp Amerikan askerleri tarafından kaçırılıyor ve halkın ruhu bile duymuyor. Bu bir kurgu değil, gerçek. Burası Venezuela. Dünyanın en büyük petrol kaynaklarına sahip ülkelerden biri. Ama bugün halkı çöpten yemek arayan, ülkesini terk etmek için yürüyerek sınırlar aşan milyonlardan oluşuyor. Yıllar önce Venezuela Cumhurbaşkanı Maduro'nun kellesine ödül koyan Amerika, 3 Ocak 2026 gecesi, yani bundan birkaç gün önce Maduro ve karısını ülkelerinden sessiz sedasız kaçırttı. Peki şimdi Venezuela halkını ne bekliyor? Amerika, Venezuela başkanı ve karısını infaz mı edecek? Bu soruların cevabı birazdan. Videoma geçmeden önce kanalıma abone olup beğenmeyi unutma. Belgesel kadınınız iyi seyirler diler. Kim bu Maduro? Maduro toplamda 12 yıldır Venezuela Cumhurbaşkanı. O, kimilerine göre halkın temsilcisi, kimilerine göre bir diktatör, kimilerine göre ise de Amerika'nın yıllardır devirmeye çalıştığı son büyük Latin Amerika sembolü. Amerika onu yıllardır şu sebeplerden dolayı suçladı: Uyuşturucu trafiği oluşturmak, yeraltı örgütleri, devlet gücüyle suç ağları. Maduro ise her kürsüye çıktığında tek bir şey söylüyordu. Amerika beni değil, Venezuela'nın petrolünü istiyor. Venezuela aslında çok zengin bir ülke. Bu görmüş olduğunuz liste Venezuela'nın sahip olduğu ham petrol kaynakları. Listenin başında ise Venezuela var. Normal şartlarda böyle büyük bir petrol kaynağına sahip bir ülkenin zengin olması beklenir. Fakat durum öyle değil. Eğer yakınınızda Amerika gibi bir ülke var ise tamamen özgür değilsiniz. Venezuela'yı daha çok anlamak için geçmiş döneme gidelim. Yani Başkan Hugo Chavez dönemine. Hugo Chavez döneminde Chavez 1999 yılında ülkenin başına geldiğinde Venezuela hali hazırda petrol deviydi. Petrol fiyatlarını yüksek tutan bir sistem kuran Chavez ülkeyi geçmişe göre daha iyi yönetti. Fakirlik neredeyse yarıya azaldı, sosyal yardımlar arttı ve halk tarafından sevilen bir lider haline geldi. Venezuela o dönemlerde Güney Amerika'nın en refah ülkelerinden biriydi. Fakat 2013 yılında her şey tepetaklak oldu. Chavez öldü. Petrol fiyatları aniden düştü ve ülkede büyük bir kriz çıktı. Chavez'in ölümünden sonra varisi olarak atanan Maduro ülkenin başına geçti. Fakat bir sorun vardı. Maduro bir kamyon şoförüydü ve ülke yönetmek hakkında hiçbir bilgiye sahip değildi. Maduro yine de yönetime geçti. Ülke göz göre göre bilgisiz ve cahil insanların yönetimine geçti. Ardından enflasyon kontrolden çıktı, gıda ve ilaç kıtlıkları başladı. Milyonlarca kişi ülkeyi terk etti. Ülke artık çöküşe gidiyordu. Fakat asıl büyük sarsıntı 2015'te oldu. Muhalefetin meclis çoğunluğunu kazanması Maduro'yu korkutmuştu. Çünkü o sıcak koltuğundan vazgeçmek istemiyordu. Ülke batsa bile kendi koltuğunda ejder meyvesini yeme derdindeydi. Ve Maduro Sistemi değiştirmek adına ilk adımı attı. Diktatörlük rejimini başlattı. 2017 itibariyle milletin meclisini devre dışı bıraktı. 2018'de tartışmalı seçimler başladı. Bir yandan Maduro'nun sıcak koltuk sevdası, diğer yandan yiyecek ekmek bulamayan, sefaletle boğuşan bir halk. O dönem ekonomi o kadar kötü yönetildi ki artık kağıt paranın hiçbir değeri kalmamış ve her şey kara borsaya düşmüştü. Para basarak zenginleşmeye çalışılmış fakat paranın değeri düşmüştü. 2020 yılında Amerika, Maduro ve çevresindeki bazı kişilere uyuşturucu, kaçakçılık ve terörizm suçlamalarını başlattı. 2022-24 yılına geldiğimizde Rusya ve Ukrayna savaşının başlaması dünyadaki enerji piyasasını daralttı. Petrol ve gaz fiyatlarının yükselmesiyle Amerika yeni enerji kaynakları arayışına girdi. Yıllardır yaptırımlar yapılarak dışlanan Venezuela petrolü tekrardan gündeme geldi. Trump, Amerika'nın petrol haklarının Venezuela tarafından gasp edildiğini iddia ediyordu. Ve gecenin geç saatleri. Maduro'nun gözleri bağlı, kulakları ses geçirmeyen kulaklık, elleri ise zincirli vaziyette alıkonuldu. Halkın bir kesimi bu bir kaçırma, devlet başkanı ve eşi zorla kaçırıldı dedi. Diğer kesimi ise Maduro zaten kaçacaktı, bu aylar önceden yazılmış bir senaryoydu dedi. Çünkü iddialara göre operasyon dakikalarla ölçülmüştü. Hangi kapının açılacağı belliydi. Kimsenin direnmeyeceği hesaplanmıştı. Venezuela sokakları karışıktı. Bazıları ağlıyordu, bazıları kutlama yapıyordu, bazıları ise sadece korkuyordu. Çünkü soru şuydu: eğer bir başkan bir gece ansızın yatak odalarından kaçırılıp Amerika'ya götürülüyorsa bizim ülkemizi gelecekte ne bekliyor? Marketler boşaldı, petrol fiyatları oynadı. Ordu ise sessiz. Fakat halkın büyük bir kısmı sokaklara çıkmış kutlama yapıyordu. Peki bunun sebebi ne? Çünkü Venezuela halkının büyük bir çoğunluğu Maduro'dan nefret ediyordu ve yapıştığı koltuktan kalkmasını istiyordu. Fakat Maduro 12 yıllık diktatörlük sisteminde çevresini öyle güçlü yapılandırmıştı ki seçimlere hile karıştırmış, medyayı satın almış ve orduyu kendi emrinde yönetmişti. Kaçırılmanın ardından Washington'dan gelen ilk mesaj kısa ve soğuktu. Amerika güvenliği için gerekli adımları atmıştır. Ne kaçırma dendi, ne operasyon inkar edildi, ne de detay verildi. Ama kulislerde konuşulan şuydu: Maduro artık Amerika Birleşik Devletleri topraklarındaydı. Federal koruma altındaydı ve mahkeme süreci hazırlanıyordu. Yani bir ülkenin başkanı başka bir ülkede sanık koltuğunda. Amerika Başkanı Trump sonunda ekranlara çıktı ve Venezuela süreci hakkında konuştu. Venezuela'yı güvenli bir geçiş sürecine girene kadar biz yöneteceğiz. Bize karşı gelirlerse ikinci kez ülkeye gireriz ve bunu yapmaktan çekinmeyiz dedi. Ardından sırada Küba var. Çünkü orası yönetilemiyor ve çökmeye mahkum. Fakat bu durumu sonra konuşacağız dedi. Meksika hakkında ise orayı Cumhurbaşkanı değil mafyalar ve karteller yönetiyor dedi. Trump 2026 yılını fakir ve güçsüz ülkeleri ele geçirmekle geçirecek gibi görünüyor. Peki Her güçlü olan ülke istediğini yapabilir mi? Rusya tepki verdi. İran öfkelendi. Latin Amerika diken üstünde. Çünkü bugün Maduro, yarın başka biri. Bu yeni bir dünya düzeninin fragmanı mıydı? Sence bu olanlar meşru mu? Bir ülke başka bir ülkenin başkanını alabilir mi? Dünya nereye gidiyor? Yorumlara yaz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir videoda görüşmek üzere.